Merhabalar, ben Oğuz. Bugün anime dünyasının en bilinen yüzlerinden doksanlardan günümüze hem Japonya'da hem de tüm dünyada popüler kültürün simgesi haline gelen bir karakteri konuşacağız. Usagi Tsukino, yani Sailor Moon. Onu çoğumuz biraz sakar, biraz ağlak ama çok sevimli bir kahraman olarak tanıyoruz. Fakat aslında arka planda o kadar çok detay, sembol ve kültürel bağlantı var ki çoğu hayran bile bunları bilmiyor. Hadi gelin Usagi hakkında bilinmeyen yirmi gerçeği tek tek derinlemesine inceleyelim. Ama başlamadan önce kanala abone olup paylaşarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Son birkaç videodur güzel gidiyoruz. Umarım daha da üstüne katlayarak eski halimize döneriz. bir. İsminin anlamı. Usagi Japonca'da tavşan anlamına geliyor. Ama bu sadece tatlı bir isim değil. Japon mitolojisinde çok eski bir efsane var. Ay'a bakıldığında yüzeyde bir tavşanın pirinç dövdüğü görülür. Bizim kültürümüzde ay yüzeyindeki şekiller adam silüeti olarak yorumlanırken Japonya'da bu tavşan figürü olarak öne çıkıyor. Yani Usagi'nin adı doğrudan ayla ilişkili. Tsukino soyadı ise ayın anlamına geliyor. Yani adını soyadını tam olarak çevirdiğimizde ayın tavşanı anlamına geliyor. Bu hem karakterin kökenine hem de Sailor Moon'un ay prensesi olmasına güçlü bir gönderme. iki. Daha çocuk yaşta dünyayı kurtarıyor. Usagi hikayeye başladığında sadece on dört yaşında bir ortaokul öğrencisiydi. Bu yaş Japonya'da tam ergenliğin başlangıcı olarak kabul ediliyor. Yani aslında onun karakter gelişiminde ergenlik sorunlarıyla kahramanlık sorumluluklarını bir arada görmesinden doğuyor. Yani düşünsenize, sınav, ödev, aile baskısı yetmezmiş gibi bir de evrenin geleceğini kurtarmak sana düşüyor. Bu yönüyle Usagi hem sıradan bir genç kızın hem de efsanevi bir kahramanın birleşim noktası. üç. Yemeklerle arası inanılmaz iyi. Usagi'nin en sevdiği yemek köri pilav. Japon kültüründe bu yemek çocukların da yetişkinlerin de çok sevdiği ev yemeği kategorisine giriyor. Anime boyunca Usagi'nin sürekli yemek düşündüğünü, açlıktan yakındığını veya yemek uğruna kavga ettiğini görüyoruz. Bu onun basit zevklerle mutlu olabilen yanına da bir gösterge. Hatta hayranlar arasında popüler bir söz var. Dünyayı kurtarmadan önce Usagi'ye yemek verin. dört. Ağlamalarıyla güç kazanıyor. Usagi'nin diğer kahramanlar arasında en ayırt edici özelliklerinden biri çok ağlaması. Genelde kahramanlar güçlü, cesur ve gözyaşlarını gizleyen tipler. Ama Usagi tam tersine korktuğunda, üzüldüğünde, hatta bazen gereksiz anlarda bile ağlıyor. İşin ilginci bazı erken bölümlerde onun bu çığlıkları ve gözyaşları düşmanlarını bile etkilemişti. Yani Usagi kendi duygularını saklayamayan bir karakter olarak farklı bir kahramanlık anlayışı sergiliyor. Belki de onun çok sevilmesinin temel nedenlerinden bir tanesi budur. beş. Başlangıçta çok daha sıradan birisi olacaktı. Naoko Takeuchi, yani Sailor Moon'un yaratıcısı, Usagi'yi ilk başta sıradan bir kız olarak tasarlamıştı. Hatta hikaye küçük çaplı bir şey olacaktı. Ama daha sonra planlar büyüdü. Usagi'nin aslında Ay Krallığı'nın Prensesi Serenity'nin reenkarnasyonu olduğu ortaya çıktı. Bu değişiklik olmasaydı Sailor Moon bugünkü efsanevi statüsüne kesinlikle ulaşamazdı. altı. Okul hayatı berbat. Usagi okulda oldukça başarısız bir öğrenci. Matematikten nefret ediyor, sürekli düşük notlar alıyor ve derslerde dalgın. Ama bu başarısızlık aslında onu daha gerçekçi kılıyor. Çünkü çoğu anime karakteri ya mükemmel ya da dahi olarak çiziliyor. Usagi ise sıradan, biraz tembel ve hayallere dalan bir öğrenci. Bu yüzden izleyici kendini daha kolay bir şekilde onunla özdeşleştirebiliyor. Aslında bu biraz taktik gibi. Örümcek Adam'ın yapımında da bu kullanılmıştı. Hani maskenin ardında kim olmadığı zaman o maskenin altında herkes olabilir muhabbeti oluyordu. Bundan dolayı da izleyiciler kahramanla daha çok bağ kurabiliyordu. Yani bu maddeye geçmeden önce Usagi'nin okul karnesine de bakacak olursak matematik sıfır, tarih on iki, müzik belki kırk, ağlamak yüz oluyor. yedi. Dönüşüm sekansı bir devrim oldu. Usagi'nin ilk kez Sailor Moon'a dönüşüm sahnesi anime tarihinde bir çığır açtı. bin dokuz yüz doksanlarda böyle uzun ve detaylı bir dönüşüm animasyonu çok yeniydi. Renkli ışıklar, dramatik müzik ve kostüm parça parça oluşması izleyiciyi büyüledi. Bu sahne o kadar ikonik hale geldi ki günümüzde hala sihirli kız türündeki tüm animelerde benzer dönüşümler kullanılıyor. Burada tüm animelerde dedim ama filmlerde de bu kullanılıyor. Filmograf diye bir kanal var, biliyorsunuzdur. Neden efsane serisinde sürekli gerçek hayatı etki etmeyen bir yapım efsane olamaz diyor. Sadece bu madde bile Ay Savaşçısı'nın ne kadar efsane bir yapım olduğunu bence gösteriyor. sekiz. Bir prensesin reenkarnasyonu. Usagi sadece sıradan bir kız değil. O, Ay Krallığı'nın prensesi Serenity'nin yeniden doğmuş hali. Bu yönüyle hikaye klasik Japon yeniden doğuş temasını işliyor. Yani kader, geçmiş yaşam ve şimdiki sorumluluklar bir arada verilir. Usagi'nin içindeki sakar öğrenci ile soylu prenses arasındaki tezat, karakterin en güçlü dramatik yönlerinden bir tanesi. dokuz. Sakar ama lider. Usagi genelde sakar, dikkatsiz ve dağınık birisi. Ama Sailor Moon takımının lideri oluyor. Peki neden? Çünkü Usagi'nin gerçek gücü savaş becerilerinde değil, arkadaşlarını bir arada tutabilme yeteneğinde. O, etrafındaki herkese güven, sevgi ve motivasyon verebiliyor. Bu da klasik liderlik tanımını farklı bir bakış açısıyla sunuyor izleyiciye. on. Sevgi ile kötülüğü yeniyor. Usagi'nin düşmanlarını alt etme şekli çoğu kahramandan farklı. O sadece güç kullanmıyor. Çoğu zaman düşmanlarını anlamaya çalışıyor, onları affediyor ya da dönüşmeleri için şans tanıyor. Bu yaklaşım Sailor Moon'un temel felsefesini oluşturuyor. Gerçek güç sevgi ve anlayıştan gelir. on bir. Mamoru ile kader bağı. Usagi'nin aşkı Mamoru Chiba, yani Tuxedo Mask, basit bir romantik unsur değildi. Onların aşkı geçmiş yaşamlarına dayanıyor. Ay Prensesi Serenity ile Dünya Prensesi Endymion aşkı yeniden doğuşla devam ediyor.
Bu kader bağı serinin en duygusal yönlerinden biri. Kaderin bile ayıramadığı aşk temasını güçlendiriyor. on iki. Mangadaki Usagi daha ciddi. Anime uyarlamasında Usagi daha komik, sakar ve dramatik gösterilir. Ama mangada daha olgun, daha cesur ve sorumluluk sahibi bir portre çiziyor. Bu fark hayranların ikiye ayrılmasına neden oluyor aslında. Kimisi anime Usagi'sini, kimisi de manga Usagi'sini daha çok seviyor. Bence anime ideal olmuş. on üç. Feminist bir ikon. Sailor Moon doksanlarda yayınlandığında kadın karakterlerin bu kadar güçlü ve ön planda olduğu çok az seri vardı. Şimdi doksanlar yapımlarına gittiğinizde kadın karakterler genelde yan karakterler oluyordu. Şimdiki animelerle kıyaslamayın bunu. Usagi ve arkadaşları güzellikleriyle birlikte cesaretleri, dayanışmaları ve güçleriyle öne çıktı. Bu durum Sailor Moon'u feminist bir sembol haline getirdi. Kız gibi savaşmak ifadesi Sailor Moon sayesinde olumlu bir anlam kazandı. on dört. Kültürel etkisi devasa. Usagi yalnızca Japonya'da değil dünya çapında bir ikon haline geldi. Sailor Moon'un kostümü cosplay dünyasında en popüler seçimlerden bir tanesi oldu. Hatta batıdaki anime patlaması dönemlerinde en çok bilinen karakterlerden biri Usagi'ydi. Bunu Türkiye ile de örneklendirebiliriz. Önceden televizyonda animeler yayınlanıyordu. Bunu benim yaşımdakiler iyi biliyor. Benim televizyondan izlediğim animeler Pokemon, One Piece, Sailor Moon, Digimon, Beyblade, belki daha aklıma gelmeyen bir sürü şey vardır. Sailor Moon T R T'de yayınlandığı dönem ben ablamgille birlikte izliyordum ve gerçekten çok severek izliyordum. Ve gerçekten o dönemde büyük bir etki bırakmıştı. Bugün bile yeni nesil anime izleyicileri Sailor Moon'un ilk izledikleri serilerden biri olduğunu hatırlarlar. on beş. Naoko Takeuchi'den izler taşıyor. Usagi'nin birçok özelliği yaratıcısı olan mangakanın gençliğinden izler taşıyor. Naoko da Usagi gibi sakar, hayallere dalan, yemek düşkünü ve romantik bir kişiliğe sahip. Yani Usagi aslında biraz da Naoko'nun gençliğinin yansıması. on altı. Takma ismi Bunny. Usagi'nin ismi batıya çevrilirken farklılıklar yaşandı. İngilizce versiyonlarda Usagi yerine Bunny ismi kullanıldı. Bu nedenle birçok batılı hayran onu Bunny Tsukino olarak tanıdı. Bu çeviri hem tavşan anlamını korumak hem de batı izleyicisine daha tanıdık gelmesi için yapılmıştı. on yedi. Sürekli geç kalıyor. Usagi'nin en klasik özelliklerinden bir tanesi her şeye geç kalması. Okula, buluşmalara, hatta bazen savaşlara bile geç geldi. Bu onun zaman yönetimindeki beceriksizliğini gösterdi. İlk bölümünün açılışı bile onun okula geç kalmasıyla başlıyor. Yani bu özelliği serinin en başından beri karakterin ayrılmaz bir parçası. on sekiz. Erkek hayranları da çok. Sailor Moon çoğu kişinin gözünde kızlara yönelik bir seri olarak bilinir. Ama aslında doksanlarda pek çok erkek izleyici de Sailor Moon tutkuyla bağlanmıştı. Bunlardan bir tanesi de bendim. Çünkü serinin aksiyon dolu savaş sahneleri, dramatik hikayesi ve mizahi anları herkese hitap ediyordu. Usagi bu geniş kitleye ulaşabilen nadir karakterlerden bir tanesi oldu. on dokuz. Japonya'da pop kültür ikonu oldu. Usagi Japonya'da Hello Kitty, Doraemon gibi popüler figürlerle aynı seviyede tanınan bir ikon haline geldi. Sailor Moon ürünleri oyuncak, kıyafet, poster ve aksesuar olarak milyarlarca yen değerinde satış yaptı. Bak milyonlarca değil, milyarlarca yen değerinde satış yaptı. Bugün bile yeni çıkan moda koleksiyonlarında Sailor Moon temalı parçalar görebiliyoruz.
yirmi ve son bir gün anne oluyor. Usagi'nin hikayesi sadece gençlik yıllarında kalmıyor. Geleceğe uzandığımızda onun Mamoru ile evlendiğini ve Chibiusa adında bir kız çocuğu olduğunu öğreniyoruz. Yani Usagi hem savaşçı bir kahraman hem sevgi dolu bir anne figürüne dönüşüyor. Bu onun karakter gelişiminde en duygusal noktalardan bir tanesi. Benim bulabildiğim yirmi tane detay bunlardı. Onu sadece sakar bir kız ya da sihirli bir kahraman olarak görmek büyük bir haksızlık olur. Usagi hem mitolojik kökenleri hem kültürel etkisi hem de karakter gelişimiyle anime tarihinin unutulmaz bir figürü. Peki size göre Usagi'nin en unutulmaz özelliği hangisiydi? Eksik var mıydı? Bunları yorumlarda belirtirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.